Ve astroloji meraklıları lütfen ekran başına. Öngörüsü çok düzgün olan ve çok iyi yorumlar aldığımız neoklasik astrolog Şilan Akyar yine bize bu sefer görüntülü değil sesle yayınımızda olacak. Ankara'dan bağlanıyor. Duyuyor musunuz beni Şilan Hanım?
Evet, merhabalar, iyi yayınlar.
Merhaba, merhaba. Şilan Hanım, bu seferlik böyle oldu.
Evet.
Teknik bir aksaklık oldu. Dolayısıyla sadece sesinizle şu anda yayında olacaksınız.
Hı hı.
Ama bir dahaki programda lütfen Ankara'dan Kocaeli'ye sizi misafir etmek isteriz.
İnşallah.
Şilan Hanım, geçen ay Mayıs ayında neler olacağıyla ilgili aktardığınız öngörülerin yorumlardan aldığım kadarıyla %90 çıktığını söylediler ki ben de Kova burcu olarak 18'ini işaret etmiştiniz. 18'inde benim için de güzel bir gelişme oldu. Ve çevremden de takip eden izleyicilerimiz aynı şekilde verdiğiniz tarihleri ve öngörülerin çıktığını söylediler. Bununla ilgili size teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çünkü şöyle bir şey var, astrolojinin bir ilim olduğunu söylüyorlar. Yani bu bir falcılık değil, siz falcılık yapmıyorsunuz. Siz bunu ilim olarak, hocalık da yapıyorsunuz. O yüzden doğru kişiyle şu anda yayın yaptığımızın biliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Şilan Hanım, <clears throat> Haziran ayı İkizler Burcu'na geçti.
Evet.
Öncelikle İkizler Burcu'nda doğanların doğum günlerini kutluyorum.
Hı hı.
Siz de herhalde kutlarsınız.
Tabii ki. <chuckles> Sevgili ikizler.
Evet.
Yalnız tabii bu Haziran ayı biraz farklı bir ikizler sezonu olacak. Her zamanki gibi bir ikizler semboliklerini çok fazla görmeyebiliriz. Biraz sıra dışı yaşayacağız ikizler dönemini. Onun için şimdiden hepsinin doğum gününü kutluyorum ve başarılarını diliyorum. Çünkü çok başarıyla da alakalı göstergeler var özellikle Haziran ayında.
Tüm genel burçlar için mi?
Aslında genel burçlar için diyebiliriz. Herkesin haritasına bağlı olarak İkizler Burcu ve Balık Burcu nerelere düşüyorsa oralarla ilgili başarılar söz konusu. Bunu birazdan burçlar bazında değerlendireceğim ama en çok kimler etkileniyor diyecek olursanız değişken burçlar. Yani İkizler, Başak, Yay ve Balıklar çok büyük etki alıyor. Bazıları çok zorlanabilir, kısıtlandığını hissedebilir, daha depresif, daha mutsuz ruh hallerine girebilirler. Lütfen unutmasınlar. Burada bir teknik konuşacağım ama artık aşina herkes. Satürn kareli bir ikizler dönemi yaşayacağımız için birazcık kısıtlanma söz konusu olabilir. Fakat emek verdiğimiz şeylerde de çok güzel başarılar ya da ödüller ya da kalıcı bazı şeyler mümkün. Ödüller almak mümkün.
Ne güzel.
Peki şimdi astroloji meraklılarımızı artık biraz bekletmeyelim. Çünkü mesajlar da geldi. Ne zaman başlıyor, geciktiniz diye.
Evet.
Herkes şu anda pür dikkat bizi izliyor. Koç burcuyla başlayalım mı isterseniz?
Koç burcuyla başlayalım.
Önce biraz Koç burcunun özelliklerinden çok kısaca bahsederseniz.
Tabii.
Nasıl Koç burcunun özellikleri?
Koç bir kere çok yenilikçi, çok orijinal bir burç. Zodyak'ın ilk burcu, hatta bizim için astrolojik yılın başladığı dönemdir. Koç bizim için çok önemli bir burç. Dolayısıyla yenilikler, orijinal her şey ve denenmemiş şeyleri deneyen insanlar çıkar genelde. Yani bir liderlik söz konusudur koçlarda, fakat Aslan Burcu'ndaki gibi ben yöneteceğim diyen bir liderlik değil, daha ziyade onlar hiç gidilmemiş yere giderler ve arkasından insanlar onları takip eder. Ama tabii kötü tarafı bazen düşünmeden hareket edebilirler. O yüzden bazı şeylere kurban gidebilirler. Zodyak'taki iki kurbandan biridir ne yazık ki. Fakat güzel tarafları doğru kullanılırsa da çok orijinal, çok başarılı ve çok güçlü liderlerin çıktığı bir burçtur.
Evet. Peki Haziran'da neler geliyor başına?
Haziran'da da güzel şeyler olacak bence koçlar için. Çünkü parasal anlamda şanslılar. Yeni parasal anlaşmalar, yeni iş sözleşmeleri, yeni ortaklıklar söz konusu olabilir. İş seyahatleri bolca artabilir. Özellikle Haziran'ın ilk 10 günlük diliminde ikizler yoğunluğu artacak. İkizler yükselen koçlar için ya da güneş burcu koç olanlar için özellikle seyahatlerle ilgili alanı aktive ediyor. Yani seyahatler artacak, anlaşmalar, sözleşmeler ya da çok para kazandırabilecek bazı anlaşma fırsatları önlerine gelecek. Yahut yeni eğitimler söz konusu olacak. Zihinleri çok aktif olacak bir kere koçların. İletişimde çok aktif olabilirler. Ya da çok fazla iletişimle haşır neşir olabilirler. Zamanlarının çoğunu işte mail atarak <clears throat> ya da işte telefonla görüşerek ya da seyahatlerde dediğim gibi harcayabilirler. Dediğim gibi yeni eğitimler, yeni seyahatler ve bu kanalla yeni insanlarla tanışmaları çok mümkün. Hatta bu insanlar onlara bazı fırsatları, bazı şansları önlerine getirebilir. Tabii koçların burada dikkat edeceği şey bazı olayların Bilemedikleri ya da hesap edemedikleri farklı bir arka planı olabileceğini de akılda tutmaları gerekiyor. Çünkü koçlar çok iyi niyetli insanlar normal şartlarda. Çok böyle ötesini berisini düşünmezler. İşin içinde bir bit yeniği aramazlar. Çünkü kendileri çok dürüst ve açıklıkla alakalı, dürüstlükle alakalı bir burçtur. Dolayısıyla orada bir arka planda bir şeylerin olabileceğini de hesaba katarlarsa en azından bazı kayıplardan korunabilirler. Yahut hani bu arka planda bir iş olmak zorunda değil, arka planda bir kurgu olmak zorunda değil de mevzu bahis neyse, hedefleri neyse o konuyla ilgili bir iş veya aile engeli söz konusu olabilir. Sonrasında yönetici burçları Mars, yönetici gezegenleri pardon, Koç burcunun yönetici gezegeni Mars Boğa burcuna geçiyor. 9 Haziran'da. 9 Haziran'dan sonra birazcık daha belki bir borç ödeme dönemine veya daha fazlaca para harcayabilecekleri bir sürece giriyor olabilirler. Burada da tabii sevdikleri şeylere para harcarken lükse kaçmamaya dikkat etmeleri gerekiyor. Ya da gelir gider dengesini birazcık hesaba katmaları gerekiyor. Ayın son yarısında ya da 17'si 20'si gibi diyeyim, Merkür, Venüs ve Güneş sırasıyla Yengeç Burcu'na geçecek.
Şimdi tekrar Koç'la ilgili söylediklerinizi hemen tekrar ediyorum. Eklemek istediğiniz de varsa kısaca ekleyelim, boğalara geçelim.
Tamam. Tamam.
Yenilikçi, orijinal bir burç dediniz, denenmemişleri dener, düşünmeden hareketleri olur.
Evet.
Bununla ilgili de dikkat etsin. Parasal şansları var Haziran'da. Yeni ortaklıklar, seyahatler olacak, anlaşmaları olacak, yeni insanlarla tanışacak. Bu insanlar onlara iyi de gelecek.
Aynen öyle.
Koçların iyi niyetli olması biraz onları suistimal ettirebilir başkaları tarafından. Buna dikkat etsinler. Yani bütün burçlar için aslında bu çok iyi niyette suistimale çok açık oluyor maalesef.
Maalesef evet.
9 Haziran'da borç ödeme dönemine giriyorsunuz. Hadi bakalım koçlar. <laughs> Nasıl olsa borçları ödeyeceğim diye daha da borç yapmayın. <laughs> Lükse kaçmayın.
Aynen.
Ayın son yarısı yani 17-20 Haziran'da da ev, aile ile ilgili ne demiştiniz onu yazmamışım.
Evet. Orada Koç burçlarının odakları ev, aile, yuva konularına, evlilikle ilgili konulara veya eğer gayrimenkul, emlak gibi alanlarda iş yapıyorlarsa o konular birazcık daha hareketleniyor Berrin Hanım.
Tamam.
Sonrasında bir Oğlak dolunayımız var. <clears throat> Bu dolunay koçlar için önemli olacak. Çünkü hayatlarının gidişatıyla ilgili önemli bir başlangıç yapacaklar bu dolunayda.
Yani bir takım ailevi durumlar, <clears throat> özür diliyorum, <clears throat> ortaya çıkabilir veya ebeveynleriyle ilgili bir durum ortaya çıkabilir. Bunun sonucunda belki hedeflerini değiştirmek zorunda kalacaklar veya yeni hedefler ekleyecekler kendilerine. Ya da dediğim gibi bir takım taşınmalar, yer değişiklikleri söz konusu olabilir.
Tamam.
Koçlar için.
Koçları bu şekilde bitiriyoruz.
Evet.
Şimdi sıra boğaya mı geliyoruz?
Gelelim Boğa burcuna. Boğa'ya geliyoruz, evet.
Evet. Boğa burcu çok evcimen, biraz da boğazına düşkün olduğunu geçen yayınlarda da söylemiştik. Başka ne gibi özellikleri var boğanın?
Evet. Bir kere güvenle alakalı bir burç. Güven sağlamak, güvende olmak, güven vermekle ilgilidir. O yüzden boğalar bu anlamda çok değerlidir. Sabit bir burç, yani kendinden önce yapılmış bir takım değişimler, yenilikleri sabitlemeye ve kalıcı hale getirmeye odaklıdır. O yüzden boğalar çok sabırlıdır bir kere. Ve çok para odaklıdır. Yani yönetici <laughs> gezegenleri Venüs'tür, evet.
Allah Allah.
Para odaklıdır ama bu şöyle rahatsız edici bir paracılık değil. Yani ihtiyaçlarını karşılamanın, hayattan keyif almanın, çünkü hazlarla alakalı bir burç boğa. Yani neden yemek yemeye çok düşkün? Gurmeler. Çünkü damak tatları çok iyi. Nerede ne yenilir, ne içilir diye bir boğa arkadaşınız olması lazım. Ona soracaksınız. Onlar çok iyi bilirler. Ve tabii ki bunları elde etmenin yolunun para olduğunu çok iyi bilen bir burç. Toprak element.
Hepimiz için geçerli değil mi bu Şilan Hanım? <laughs>
Hepimiz için geçerli ama hepimiz boğalar kadar parayı elde etmeyi iyi bilmiyor olabiliriz.
Ha, parayı elde etmeyi de iyi biliyor. Güzel.
Tabii ki. Bir boğa kolay kolay aç kalmaz, kolay kolay parasız kalmaz.
Güzel. Peki Haziran'da neler gelecek boğanın başına?
Evet. Haziran'da şimdi tabii İkizler Burcu'ndaki o yoğunluk, bir sürü gezegen İkizler Burcu'nda, üstünde bir de yeni ay gerçekleşiyor. Tüm bunlar dolayısıyla boğaların ortaklı gelirlerinde bir artış veya eşinin gelirleri üzerinde daha fazla kontrol sahibi olmakla ilgili bir vurgu var. Tabii burada dikkat etmeleri gereken şey, burada Satürn karesini değerlendireceğim. Arkadaş grupları boğaları yanlış yönlendirebilir. Veya yardımlaşma derneği gibi görünen, dolandırıcı, şu telefon dolandırıcıları oluyor malum, sürekli de haberlerde duyuyoruz. Bunlar birazcık daha boğaları ya da boğa etkisi olan insanları hedef alabilirler.
Ve para kaybına sebep olabilir. Orada birazcık dikkat etmeleri gerekiyor. Özellikle arkadaş gruplarında söylenen şeyleri birazcık iyi değerlendirmeliler parasal konularda ya da kendini acındıran, muhtaçmış gibi görünen insanlara dikkat etmeleri gerekiyor boğaların. Çünkü boğalar bu anlamda çok merhametliler. Hemen ellerinden gelen işte yardımı, parayı, yiyeceği neyse vermek isterler. Burada birazcık dikkatli olmaları gerekiyor. Daha sonra Mars'ın boğaya geçmesiyle <clears throat> karşısındaki insanların ilgi odağı olabilir boğalar. İyi ya da kötü yönde. Yani bunu çok hani sadece iyi sadece kötü gibi düşünmeyin. Kötü niyetli insanların da odağında olabilirler. Burada birazcık dikkatli olmaları gerekiyor. <clears throat> Bolca dedikoduları yapılabilir. Buna aldırış etmeyecekler tabii ki. Ve boğalarla ortak olmak isteyen veya onlara ilişki vaadiyle gelen kişilerle de uğraşmaları gerekebilir. Uğraşmak derken iyi ya da kötü anlamda. Yani bir partnerlik söz konusu olabilir, bir ortaklık söz konusu olabilir ve bu karşısına çıkan insanlardan bu teklif gelebilir. Teklifleri iyi değerlendirmeleri gerekiyor. Paralarını dolandırıcılara ve işte duygu sömürüsü yapan kişilere kaptırmamaya dikkat edecekler. Ayrıca Mars'ın Boğa burcuna geçmesiyle özellikle yükseleni boğa olanlarda kilo vermek için çok uygun bir dönem olacak.
Bu boğazla nasıl verecekler? <laughs> Bütün parayı yemeğe harcıyorlarmış.
<laughs> Mars'ın enerjisiyle birazcık boğazlarını da kısabilirler. Diyecekler ki ben yeterince kilo aldım. Çünkü Jüpiter oradan geçti. Dolayısıyla boğa özelliklerini bol bol yaşadık. Boğalar da çok kilo almış olabilir. Özellikle yükselen boğalar. Şimdi birazcık daha gezecek, hareket edecek ve enerjilerini sarf edecekler. Boğazlarını da kısmak kaydıyla. Kilo vermek için çok uygun bir dönem.
Aşk var mı aşk? Boğaya aşk var mı? <laughs>
Boğaya işte Mars boğa döneminde onlara ilişki şeyiyle, isteğiyle gelen çok insan olacak.
Ama iyi veya kötü niyetli olabilir diyorsunuz.
Tabii niyet anlamında birazcık sorgulamaları gerekiyor karşısındaki insanları.
İşte nereden bilecekler ki?
Boğalar anlar.
İyi mi kötü mü? Anlar mı? Güzel.
Koç o kadar anlamayabilir ama boğalar anlar.
İyi peki. Var mı eklemek istediğiniz boğa ile ilgili?
Evet. Tabii. Haziran'ın yarısından, ikinci yarısından itibaren Yengeç burcu yoğunluğuyla Yengeçle Boğa çok iyi anlaşan iki burçtur malum. Çok severler, sembolikleri de birbirine çok benzer. Boğaların yakın çevreleriyle, kardeşleriyle ilişkileri daha sıcak bir hal almaya başlayabilir. Yani birazcık daha samimi ilişkiler kurmaya başlayabilirler.
Ayrıca mesleki anlamda yenilikçi atılımlar yapabilirler veya ailelerinden bu anlamda destek görebilirler. Yani yengeç dönemi boğalara iyi gelmeye daha meyilli, iyi anlamdaki enerjiler daha ağırlıklı görünüyor.
Evet.
Oğlak dolunayı ise birazcık inançlar, akademik faaliyetler veya yurt dışı bağlantılı işleri olan boğalar için özellikle şanslı bir dolunay. Bu anlamda bir şeyleri netliğe kavuşturacak. Ayrıca bu dolunay özellikle boğaların sözlerinin başkaları üzerinde büyük tesirler meydana getirdiğini açığa çıkartabilir. O yüzden boğaların biraz çevreleriyle etkileşimlerinde sözlerine, iletişimlerine birazcık dikkat etmeleri gerekiyor.
Evet. Kısaca özetlersek bu ayı da güvenle alakalı bir burç dediniz. Güven vermek ve almak ister.
Evet.
Sabırlı bir burç. Para odaklı bir burç.
Evet.
Damak tatları çok iyi ve parayı elde etmeyi iyi bilen bir burç dediniz boğalar için.
Evet.
Ve Haziran'da da ortaklı gelirlerinde bir artış olacak. Arkadaş grupları boğaları yanlış yönlendirebilir. Para kaybı olabilir.
Hı hı.
İlgi odağı olabilir. İyi veya kötü anlamda ama bir şekilde ilgi odağı olacak.
Evet.
Bunu iyi ayırt etmeleri gerekiyor. İyi mi kötü mü diye.
Hı hı.
Ve Haziran ikinci yarısında da yakın çevreleri ve aileleriyle ilgili ilişkileri daha da sıcak hale gelecek ve ailelerinden yeni yapacakları işlerle ilgili destek alacaklar.
Aynen öyle.
Evet. Şimdi hangi burca geçiyoruz?
Tabii ki sevgili ikizler.
Aa evet. Bakalım ikizler kendi ayında neler yaşayacak? Önce şimdi şöyle, ikizler için <clears throat> sabah karar verdiğini akşam kararını bozabilir derler.
<laughs> Evet.
<laughs> İki çift karakterli derler ikizler için.
Hı hı.
Ve çok da iyi anlaştığım, nedense çok da iyi anlaştığım bir burçtur benim. Teraziden sonra en iyi anlaştığım burçtur. Fakat ikizlerin gerçekten bir dengesizliği var.
Evet.
Onun dışında dengesiz, yani kusura bakmayın, bu dengesizlik kötü anlamda bir dengesizlik değil. Terazi gibi dengeyi bulana kadar bir dengesizlikleri olur. Yanlış mı söylüyorum?
Aslında terazideki durumdan birazcık farklı. İkizler Merküryen bir burç ve hava elementi. Sizin de burcunuz kova olduğu için hava elementinden terazi ve ikizlerle çok iyi anlaşmanız beklenen bir şey.
İkizlerdeki olay şudur. İkizler olayın farklı boyutlarını bizden çok daha önce fark eder Berrin Hanım. O yüzden ikizler hemen duruma uygun pozisyon alıyor. Yani bu onların biraz hızlı düşünmeleriyle, hızlı hareket etmeleriyle ve dediğim gibi görünmeyen tarafı da görmeleriyle alakalı bir şey. Yani biz olayın bir tarafını görüyoruz, onu görene kadar, onunla ilgili bir muhakeme yapana kadar ikizler çoktan onun diğer tarafını görüyor, başka seçenekleri görüyor ve kafasında sürekli yeni ihtimaller beliriyor. Dolayısıyla habire bir pozisyon değişikliği var. Yani ikizler evet değişken bir burç zaten. Değişken grubun ilk burcu ve hava elementi olduğu için biz ikizlerdeki değişkenliği çok net algılıyoruz. Yani ikizler çok net belli oluyor. Çok konuşur, eli kolu çok hareket eder, kalemi kuvvetlidir, sözcükleri iyi kullanır. Çünkü iletişimle alakalı. Aynı zamanda çok gezen, çok seyahat eden insanlar da olabilirler. Tıpkı karşıt burçları yayda olduğu gibi. Ama bizim karşılaştığımız değişkenlik problemi aslında birazcık bununla alakalı.
Evet.
Terazideki durum <clears throat> biraz daha farklı. Teraziye geçince onu da anlatayım.
Onu anlatırız. Evet, şimdi ikizleri Haziran'da ne bekliyor?
İkizleri Haziran'da şöyle bir kere Mayıs'ın sonunda 26 Mayıs'ta Jüpiter artık İkizler Burcu'na geçti. Şimdi ikizlerin hayatı değişmek üzere ya da diğer değişken grubun işte Başak, Yay ve Balıkların. Neden? Çünkü Jüpiter bolluk, fırsatlar, şans gezegeni. Şans birazcık daha ikizler tarafında olacak ya da diğer hava elementinden işte terazi ve kovalar bundan çok etkilenecek. Şimdi ikizlere kendi hedeflerine giden yolda onlara yardım edecek yeni yeni insanlarla tanışabilirler. Özellikle Haziran ayında. Fakat iş arkadaşlarının arkadan bir takım işler çevirmesi ve birazcık da hastalık riskine dikkat etmemiz gerekiyor. Bu zaten ikizler yeni ayının özelinde olan bir şey. Hastalıklara ve işte virüslere, bakterilere vesaire dikkat etmemiz gerekiyor. Aynı zamanda akciğerler ya da nefesle ilgili, çünkü ikizler nefesle çok ilgili bir burçtur. Ve ikizler burcundaki bu yoğunluk bizi sağlık anlamında ciğerlere dikkat, virüslere, bakterilere dikkat. Özellikle burada ikizlerde de bu ön plana çıkıyor. Tabii şimdi kendi burçlarında olan bir yeni ay var. Merkür zaten kendi şeyleri, yöneticileri. Dolayısıyla ikizler çok hareketli.
İkizler Haziran ayında hiç olmadıkları kadar hareket edecekler, bağlantı kurmaya çalışacaklar, iletişim kurmaya çalışacaklar, yeni yeni fikirler, yeni yeni insanlar ama tabii ki burada birazcık kısıtlanma riski var. Yani sıradan o her zamanki rahatlıklarıyla bu olayları yapamayabilirler. Fakat önemli kararlar alacaklar. Taşınmak isteyebilirler. Kendi evlerine çıkmak isteyebilirler. Tabii bunun içinde medeni durumla ilgili evlenip boşanmak gibi konular tabii ikizleri de ilgilendiriyor. Fakat bu konularla bağlantılı olarak gelişen bazı hukuki süreçlerde dikkatli olmaları gerekiyor.
Hmm.
Yani ben işte taşınmak istiyorum veya ben kiraya çıkmak istiyorum veya evimi kiralamak istiyorum, ev alıp satmak istiyorum. Ama hukuki bazı gereklilikleri unutabilirler, onu hesaba katmayabilirler. Burada dikkatli olmaları gerekiyor.
Evet.
Ayrıca uzun vadede doğru kararlar aldıklarından da emin olmaları gerekiyor. Çünkü ikizler çok anlık hareket edebilen bir burç. Hızlı, değişken bir burç. Dolayısıyla tamam ben bugün günü kurtardım ama 2 ay sonrası ne olacak? Ya da bir yıl sonrası ne olacak diye de düşünmeleri gerekiyor. Biraz böyle bir süreç olacak ikizler için. Sonrasında Mars Boğa ile birlikte çalıştıkları, yani iş yerinde birlikte çalıştıkları kişilerle aralarında bir takım çekişmeler, gizli düşmanlıklar yahut bu olmayabilir de hastalıktan ve yoğun tempoda çalışmaktan kaynaklı bir dinlenme süreci olarak gelebilir Mars Boğa İkizler Burcu'na. Ya da iş arkadaşlarıyla yeni bir projeye başlama kararı alabilirler. Yine bu konuyu dikkatli değerlendirmeleri gerekiyor. Çünkü zarara uğrama riski mevcut. Aynı zamanda gelecek planlarını da ikizler lütfen gerçekleşmeden çok da dillendirmesinler. Sonrasında
Aslında hepsi için geçerli değil mi? Yani yapacaklarınızı çok herkese söylememek lazım.
şimdi Berrin Hanım tabii ki hepimiz için geçerli. Öyle ama bu özel bir açılanma var gökyüzünde. O yüzden bu ikizleri bu anlamda etkiliyor. İşte boğayı sahtekarlar ve işte duygu sömürüsü yapan kişiler üzerinden etkiliyordu. İkizleri de buralardan etkiliyor. O yüzden orada özel bir görünüm olduğu için bu konuda hani birazcık altını çizmemiz gerekiyor. Tabii ki her zaman bir karar alırken doğru değerlendirmek ve enine boyuna düşünmek gerekiyor. Ama bir koç enine boyuna düşünmez. İkizler de düşünmez. Çünkü bunlar çok hızlı iki burç.
Hmm. Evet.
O da iyiymiş.
Ondan ötürü mesela bir boğaya çok fazla ya enine boyuna düşün, evet. Boğanın merhameti söz konusuysa evet, enine boyuna bir düşün. Karşına çıkan her insana ben muhtacım lütfen bana para ver diyen herkese inanma. Çünkü boğayı oradan vurabilirler. Boğa çok merhametli, o anlamda yumuşak karnı olan bir burç. Ama işte normalde boğa geç harekete geçen bir burçtur. Sabittir. Öyle onu hemen yerinden kıpırdatamazsınız ama ikizler öyle değil.
İkizler hareketli burç.
Yani uçuş uçuş bir burç.
Evet.
Evet, çok tatlı uçuş uçuş bir burç. O yüzden hani birazcık hızlarını kesecek bir takım göstergeler var. O yüzden de bazı konuları iyi düşünmeleri ve gelecekte de ben bunu yapabilir miyim diye değerlendirmeleri hayırlarına olacaktır.
Evet. Hayatı değişmek üzere.
Hayatı değişmek üzere. Evet.
Jüpiter bolluk fırsatlarını ayağına getiriyor. Şans gezegeni olduğu için Jüpiter ikizlere de şans getirecek.
Aynen öyle. Evet.
Kendi hedeflerine giden yolda da yeni yeni insanlar tanıyacak. Çok anlık hareket ediyorlar. Biraz bunu yapacakları planları herkesle paylaşmasın. Güzel şeyler olacak ikizler için.
Evet, aynen öyle.
Haziran için.
Haziran için. Haziran'ın sonuna doğru da birazcık daha para kazanma ve hedeflerini gerçekleştirmeye odaklanacaklar.
İnşallah, inşallah.
Aynen öyle. Aile ve çocuklarının geleceğiyle ilgili de önemli kararlar alabilirler. Oğlak dolunayı da onlar için bir miktar daha eşin gelirlerinde ani bir değişim ya da bunun açığa çıkması üzerinden birazcık daha fazla sorumluluk almalarına sebep olabilir. Onu da belirtmiş olalım.
Tamam, diğer burcumuza geçelim.